Benim annem öksürenleri iyileştiriyor. Siz de öksürürseniz sizi de iyileştirir. Annem nane nane alışım çalışıyor. Annem hastalarımıza bakıyor. Hastalara iyileşiyor. Hastalarsanız annem sizi de iyileştirir. Annem işe gitmezse hastalar çok üzülür.
Seni bir görmek istedim nöbete gitmeden önce.
Seni çok özledim.
Ben de <laughs> Ben de seni çok özledim bebeğim.
Seni çok özledim.
Ne yapıyorsunuz anneciğim?
Seni çok özledim.
Ben de sizi çok özledim.
Seni de çok özledim.
Biz de sizi çok özledik.
Anneciğim.
Efendim annem, kuzum.
Kurban olurum ben size.
Benim annem bir kahraman. Annem kahraman. Benim annem bir kahraman. Benim annem kahraman. Benim annem kahraman.